Akşamüstü avımıza başlıyoruz. Kısmetimiz göreceğiz bakalım. Göreceğiz. Esmeye başladı. Arkalı yanımızda. Meşe yapraklarını yığıyorlar. Ee, kışın ortasında da hayvanlara yem olsun diye tekrar serpiyorlarmış. Hayvana bakarsan
Evet evet.
çabalıyor işte.
Dur. Aşağı bakıyorum. Boynuzu kırma.
Ha?
At. Arkaya vurma ya, o başka dişi zaten. Boy, boynuzunu kırma zaten. Bak dişi geçti önden şimdi. Yok yok. Kafaya vuracaksın hala.
Tamam tamam. Eğri dönerse. Dönerse atıyorum.
Tamam.
Sen hazır mısın?
Ben hazırım, çekiyorum. Durdu bak, kaldırdı kafayı yani, değil mi?
Hmm. Tek olsa atacağım tam göğsüne.
Karaslı dur orada da.
En solda bak duruyor ama kafası sana karşı Ali abi. Ya vurdun. Ya vurdun.
E tabi vurdum.
Yaşa Ali abi.
Nasıl vuruldu?
Çok süper.
Ah, Talip.
Süper bir atış yaptın yani.
<laughs>
Evet Ali abim.
Vallahi bugün ikinci güzel atışımız. <laughs> Salih bile şaşırdı. Atacağını atmayacağımı yan dönsün diyordu ama ben göğsüne attım. Tam dik karşı.
Evet. Tam öyle oldu.
Gidelim bakalım şimdi.
Hadi bakalım avımızın yanına gidelim.
Salih, Allah.
Vallahi.
Sağ ol.
Güzel atış yani. Sabah da öyle, şimdi de öyle.
<laughs> Bak.
Evet.
He?
Allah Allah.
Evet.
Ali abi bak şuradan girmiş.
Tam döşünden girdi abi.
Dövüşünden vurmuş.
Evet. Tamam.
Tebrikler. Şapkaya takalım Ali abi.
<laughs> Sağ ol. Sağ ol. Takayım bu ikinci bugün.
İkinci, evet.
Ee, şapkamıza bu şapkanı takacak. Evet. <laughs> Yine evet diyerek başladım. Talip, güneşin şu anda ufukta, ufukta değil, ormanların üstünde kaybolduğu anda bu koçu ele geçirdik. Güzel bir atış oldu. Tam göğsü bana dönükken attım. Ee, kısmetmiş.
İkinci koçumuz. Dün o kadar mücadele vermemize rağmen atacak hayvan bulamadık ama bugün iki tane nasip oldu. Evet. Bundan öteye olmuyor.
Tekrar tebrikler Ali abicim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hayırlı olsun avımız.
Evet.
Kanlı oldu. Güzel geçti.
Güzel. Hakikaten çok güzel oldu.
Güzel bir koç. Yine tam istediğimiz gibi av. Değil mi abi?
Evet.
Yani bugünü böyle kapatıyoruz. Yarın ava devam.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdilik iyi akşamlar. Selamlar. Teşekkür ederim.
Akşam, akşam tadını çıkaracağız av evinde. <laughs> Talip, bu ayrı bir sürpriz oldu.
İnşallah.
Ee, gel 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 bir şey göstereceğim dedi. Yani haberim yoktu bu oğlaktan. Çok teşekkür ederim. Bu ayrı bir sürpriz oldu. Vallahi <laughs> biliyorsun boğazıma da düşkünümdür. <laughs> Rodopların oğlağını yemek nasip olacak inşallah.
İnşallah Ali abicim.
Çok teşekkür ederim. Bak,
Hep her zaman bekleriz. Gencay hocam kaçırdığı manzarayı bu, bu sefer.
evet, evet. En çok da yani Gencay de boğazına çok düşkündür. <laughs> Yemek yemeyi çok sever. Ama kısmet bir daha sefere öğrendik bunu da.
Ali abim elinde ne var? Bir şöyle bir kaldır bakalım zenginliklere.
Oo.
Oo.
Hı?
Şimdi kaynayacak onlar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Çevir abi, çevir abi, çevir abi. Çevirmeyi çevir.
Bu avımızın son günü. Epey bir uğraştık ama ee, bölgeyi kurtlar istila etmiş. Pek bir mahluğa rastlayamadık. Dünkü avımızın beraber, iki koçumuzun beraber son resimlerini kaydediyoruz. Evet, avımızın sonu. Gene de güzel avlar yaptık, güzel sahneler yaşadık. Rastgele.